Merhaba arkadaşlar, bir biyoloji dersimize daha hoş geldiniz. Dolaşım sistemine devam ediyoruz. Medikal kulaklık ya da stetoskop, doktor tarafından hastaları muayene ederken kullanılan bir araçtır. Bu alet sesin büyütülmesini sağlar. Dinlemek istediğimiz bölgeye, sırta ya da göğse bu büyük bölüm konmakta ve bunlar da doktorun kulağına yerleştirilmekte. Böylelikle bu alet aracılığıyla dinlediğimiz sesler büyütülerek doktorun kulağına iletilir. Spor tüm hastalıklardan en iyi korunma yöntemidir. Ee, en iyi spor da açık havada, temiz havada yürümektir. Birlikte düşünelim. Nefes alıp verme sırasında verilen hava oksijenden yoksun olursa bu tür solunuma gereksinimi olan kazazede kişilere yapay solunum nasıl yapılmaktadır? Ee, öncelikle bu hastaların göğüs bölgesindeki kravat gibi ya da dar giysiler gibi onlar açılmalıdır. Ee, hasta birey yere yatırılmalıdır, düz bir zemine. Burnu kapatılmalıdır ve ağızla diğer ağza, hastanın ağzına e, hava üflenmelidir. Böylelikle yapay solunum yapılmış olur. Birlikte düşünelim. Sık sık bademcikleri iltihaplanmakta olan kişilerin bir operasyon ile bademciklerin alınması kişinin vücut bağışıklığını etkiler mi? Tabii ki etkiler. Lenf düğümüdür bademciklerimiz ve lenf düğümünün görevleri de bu vücuttan alındığında lenf düğümünün görevleri de yerine getirilememiş olur. Dolaşım sisteminin bazı hastalıkları. Dolaşım sisteminin bazı hastalıklarından ilk olarak yüksek tansiyon. Tansiyon, kalbin kanı pompalaması sonucunda damarlarda akan kanın damar duvarlarına uyguladığı basınçtır. Ve bu basıncın normalden fazla olmasına da yüksek tansiyon adı veriyoruz. Yüksek tansiyon kalp damar problemlerine neden olabilir. Ayrıca yükselen basınç sebebiyle iç kanamalara sebep olabilir. Bunun sonucunda da ölüm ve felç meydana gelebilir. Bu yüzden önemlidir yüksek tansiyon hastalıkları. Peki nedenleri nelerdir yüksek tansiyonun? Yüksek tansiyon nedenleri en başta genetik olabilir bu. Şişmanlık, özellikle çok yağlı ve tuzlu besinlerle beslenmek, böbrek yetmezliği, böbrek hastalıkları yüksek tansiyona sebep olabilir. Stres, alkol, sigara ve uyuşturucu yüksek tansiyona sebep olur. Biraz önce söylediğim gibi yüksek tansiyon ise felç ve ölümlere sebep olur. Bu yüzden alkol ve sigara tüketmemeliyiz. Korunmak için neler yapılabilir? Korunmak için tuz tüketimi azaltılır, kilo kontrolü yapılır, düzenli spor yapılabilir, dengeli beslenilir, zararlı alışkanlıklardan uzak durulur. Tansiyonu etkileyen faktörler yaş ve cinsiyet. Yaş ve cinsiyet, küçük yaşlarda tansiyon daha düşüktür. Kadınlarda erkeklere göre tansiyon daha düşüktür. Dinlenme durumunda ya da uyku durumunda tansiyon daha düşüktür. Çalışma türü, çalışma türü bu biraz önce bahsettiğimiz stresli bir işse, stres oluşturuyorsa çalışma tansiyonu yükseltir. Beslenme şekli tuzlu, yağlı yiyecekler yine tansiyonu yükseltir. İlaçların düzenli kullanılmaması, yüksek tansiyonu olan kişilerin gerekli ilaçları zamanında alması gerekmektedir. Elbette bu doktor kontrolünde alınmalıdır. Yüksek tansiyonun tedavisi düzenli olarak doktora gidilmeli. Yürüyüş başta olmak üzere spor yapılmalı, dengeli beslenmeli, sigara ve alkolden uzak durulmalıdır. İkinci hastalığımız kalp krizi. Bu kalp kasıyla ilgili bir hastalıktır. Nedenleri nelerdir? Nedenleri yazalım. Nedenleri tıkanmış damarlar, tıkanmış damarlar, kalbi besleyen koroner damarların tıkanması ve genetik faktörler. Belirtileri göğüste şiddetli ağrı, nefes darlığı, baş dönmesi, soğuk soğuk terleme, kalp atım sayısının hızlanması. Tedavisi nedir? Tedavisi kalp krizi, eğer bu belirtiler görülüyorsa hemen hastaneye başvurulmalı ya da hemen bir ambulans çağrılmalıdır. Hastaneye gidene kadar hastanın hava alması, temiz hava alması sağlanmalıdır. Korunma, her şeyde söylediğimiz gibi, bütün hastalıklardan korunmalarda söylediğimiz gibi sigara ve alkol kullanılmamalıdır. Yüksek tansiyon ve damar sertliği hastalıklarına yakalanmamaya özen gösterilmelidir. Çalışma saatleri düzenlenmeli, çalışma saatleriyle birlikte dinlenme saatleri de düzenlenmelidir. Yaşa göre uygun spor yapılmalıdır. Ancak her zaman söylüyoruz, en güzel spor açık havada, temiz havada yürüyüş yapmaktır.
Spor başta kan dolaşımı olmak üzere vücudun çalışmasını düzenlemektedir ve kroner damarların, yani kalpteki damarların tıkanmasını engellemektedir. Kalp krizi ise kalbin aniden durması sonucu ölüme neden olabilmektedir. Kan pıhtısı çoğunlukla kalbi besleyen kroner damarlarda ve beyne giden damarlarda oluşmaktadır pıhtı. Damar içerisinde bir pıhtının oluşması ve damarı tıkaması neticesinde olur. Kan oksijen ve besin taşımaktadır. Eğer kan geçemezse hedef organa, yani gittiği organa, götürdüğü organa oksijen ve besin götüremez ve bunun neticesinde felç ve ölümler meydana gelebilir. Hasta bu türlü durumda hemen hastaneye kaldırılmalıdır. Yine temiz hava alması sağlanmalıdır. Eğer boyun bölgesinde bir kazak, bir kravat ya da gömlek varsa yakası açılmalıdır. Korunmasında ise düzenli olarak temiz havada yürüyüş yapılmalı. Sigara, alkol ve uyuşturucu maddeden uzak durulmalı. Şekerli ve yağlı gıdalardan uzak durulmalı. Özellikle sebze ve meyve ağırlıklı beslenilmeli. Çalışma ve dinlenme saatleri düzenlenmelidir. Hemofili Hemofili genetik bir hastalıktır ve kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır. Kanın pıhtılaşmaması vücutta herhangi bir sebeple meydana gelen kanamanın durdurulamama durumudur. Bu kişiler küçük yaralanma ya da küçük kazalarda bile hemen bir sağlık kuruluşuna gitmeli ve tedavi olmalıdır. Orak hücreli anemi, diğer adıyla talasemi ya da Akdeniz anemisi. Bu hastalık Akdeniz bölgesinde bulunan ülkelerde daha yaygın görüldüğü için Akdeniz anemisi adını almıştır. Bu da tıpkı hemofili hastalığı gibi genetik bir hastalıktır. Bu genlerle oğul döllere aktarılıyor anlamına gelir genetik hastalık. Kandaki al yuvarların normal sağlıklı kişilerde şekli disk şeklindedir. Şurada görüldüğü gibi. Ancak orak hücreli anemide, yani talasemide orak şeklini almıştır. Şu şekilde yapısı bozulmuştur, bozuktur ve bozuk olduğu için de bu hastalarda kansızlık görülür. Bu şekil farklılığı sebebiyle. Bu kişiler sürekli doktor kontrolünde olmaları gerekir. Sürekli kan almaları gerekir.
Kansızlık başta demir, B on iki vitamini eksikliği neticesinde görülür. Paraziter hastalıklarda da yine kansızlık meydana gelebilir. Ayrıca bazı ilaçların kullanımı sonucunda da kansızlık oluşmaktadır. Belirtiler nelerdir? Ten renginin soluk beyaz olması, iştahsızlık, gözlerin sönükleşmesi, dikkat dağınıklığı, tembellik, isteksizlik, yorgunluk belirtiler arasında sayılabilir. Tedavisi ise muhakkak doktora gidilmelidir. Doktorun verdiği ilaçlar kullanılmalıdır. Korunmada ise dengeli beslenme önemlidir. Dengeli beslenme içerisinde B on iki ve demir içeren besinlere yer verilmelidir. Bu besinler nelerdir? Demir yazalım. Demir içeren besinler kırmızı ve beyaz et, balık, sakatat, yumurta, koyu yapraklı sebzeler, buna örnek olarak ıspanağı verebiliriz. Sebzeler, bakliyatlar, pekmez, özellikle dut pekmezi, kara dut pekmezi ve keçi boynuzu pekmezi, kuru yemişler, demir bakımından zengin olan besinlerdir. B on iki bakımından zengin olan besinler ise bunlar hayvansal kaynaklı bir vitamindir B on iki. Karaciğer, dalak gibi sakatatlar, kırmızı et, yumurta, süt ve süt ürünleri B on iki bakımından zengin besinlerdir. Bu besinlerle zengin olan gıdaları almalıyız.
Sevgili öğrenciler, sigara sağlığa zararlıdır. Sigaradan uzak durun. Dördüncü bölüm soruları. Bilgilerinizi denetleyin. Aşağıdaki terimleri tanımlayınız. İlk olarak plazma. Kanı hatırlayacağınız gibi kan iki bölümde inceleniyordu. Kan hücreleri ve plazma. Kanda kan hücreleri dışında olan sıvı bölüme plazma adı veriyoruz. Kanın yüzde elli beşlik bir bölümünü oluşturur. Sıvı bir bölümdür dedik ve bu yüzden yüzde doksanı sudan oluşmaktadır. Suyun yanında besin, tuzlar, hormon, hormonlar ve üreyi taşıyan sıvı ortamdır. İkinci olarak hemoglobini sormuş bize. Hemoglobin, alyuvarın yapısında bulunan, alyuvarın yapısında bulunur ve görevi de solunum gazlarını taşımaktır. Kan pulcukları, kan pulcukları kan hücrelerinden biridir. Kanama olduğunda, kanama olduğunda kanın pıhtılaşmasında görevlidir. R H faktörü, R H faktörü al yuvarda bulunan bir proteindir. Al yuvarda bulunan kan grubu faktörüdür. Bu R H faktörünün varlığı ve yokluğu önemlidir. Eğer R H faktörü al yuvarda R H faktörü varsa buna R H pozitif diyoruz. Eğer R H faktörü yoksa buna R H negatif adı veriyoruz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.